Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Farcı Bekir. Bu benim ilk videom. Paşa ile birlikte artık iş yerinde, evde, çarşıda, pazarda, gezdiğim yerlerde çalışırken vloglar çekeceğim. Ya sadece iş, iş olarak çekmeyeceğim. Çekme amacım da bu YouTube'dan falan para kazanmak, bir yerlere gelmek için değil zaten. yüz bin aşkına ben TikTok'ta kendi müşteri potansiyelim var. Sadece ileri dönük oğlumu bir hatıra bırakmak istiyorum. Benim bir şey olurduğunda oğlum dediğin yani demesin babamın bir resmi bile yok demesin. Yani ben kendi babamın bir resmi bile yok bazen dert yanıyorum ama oğlum en azından açıp izlesin diye bu tarz videolar çekeceğim. Şimdi görüşürüz dükkanda. Genelde motosikletle giderim. Aslında aracım da var. Şu da benim motorum. Şimdi durum şöyle oldu arkadaşlar. Ben şu motoru sıfır aldım. Arabayı da hanım iyi kötü sürüyordu yani. Aha, arabada hanımda kalıyordu. Çocuğa servis ayarlayamadık koronadan dolayı. Hanım götürüp getirmeye başladı. Öyle de olunca ya mecbur hanım da yediğimde de araba kalmak zorunda kaldı. Ben de işe bu motorla gitmek istemedim. Çünkü bu ya ne bileyim daha yeni aldım. Hevesim de var. Düşürürüm, sağını solunu çizerim diye. Bu da bizim dükkanın motoru. Bu motoru nerede kullanıyorum derseniz arkadaşlar, bize şehir dışından farlar geliyor. O farları işte geri kargolamada kullanıyorum. Bunu kargoyu arkaya sepete atıyorum. Bundan götürüp getiriyorum. İş yerim de benim evime yakın olduğu için ortalama bir bir buçuk kilometre ileride. İşime bundan gidip geliyorum. Soğuk havalarda da takıyorum abi kaskımı, işte montumu, eldivenimi, her şeyim hazır bu. Öyle gidip geliyorum. Hafta sonları genelde ben pikniğe giderim. Ya çünkü sevmiyorum, ben kalabalık ortamı sevmiyorum arkadaşlar. Şu şekil benim oltalarım var. El oltası var işte. Orada kendi başımıza tutmaya çalışıyoruz. O malzemelerimi de buraya koydum. Bu şekil arkadaşlar. Şimdi dükkanımıza gidebiliriz. Burası benim kendi iş yerim. Selamünaleyküm. Beyler devam. Bugün video çekeceğim. Ya işte işlerimiz bu arkadaşlar. Şunlar hazır olanlar. Tekrar bir işlemden daha geçip kargolanacak. Bu far yeni mi geldi ustam?
Far iç temizliği. Bura benim kendi tarafım. Bugünkü işlerimiz bayağı kalabalık. Şurada on altı tane bir aracın stopu var. Tek marka bir arabanın, onu bilmiyorum hangi arabanın olduğunu. İki tane de şöyle bir kırığım var. Bir tane reflektörüm var. Şunun işini akşam gece bitirdim. Tamamen bitirdim. Bunu da işte kargolayacağım. Devam edelim. Kargolamaya başladım. Şimdi gösterdiğim vardı ya. Bunu kargolayacağım. Bu nereye gidecek? Efendim söyleyeyim. Tekirdağ'a gidecek nasipse kırılmadan. Kargoya biraz özen gösteriyorum sürekli. Çünkü far bize kırık geliyor ama sağlam gitmesi gerekiyor. Dikkat yapalım. Normalde işe biraz geç gelirim. Çünkü yani dokuz buçuk on gibi gelirim. Çünkü geceye kadar çalışıyorum. Uyanamıyorum sabah. Mesela o farlar daha bitmedi yerdeki olanlar. Onların bir kat daha işlemi var. Onları tekrar yarın nasip olursa kargolayacağım. Bugün biraz dükkanda ağırlık vereceğim. Bu şekil. Artık nasıl yapacağımı da bilmiyorum yani. Vlog nasıl çekilir, nasıl yapılır? Onu da bilmiyorum. Tecrübem de yok ama idare edin. İnşallah benim paşa büyüdüğünde babasını görecek. Nasıl çalıştığını, ne yaptığını. Kolay değil. Motorla geliyorum bak işte. Bu soğukta motorla geldim. Şu an on birinci aydayız yani soğuk. Aksaray'da benim memleket. İç Anadolu soğuk. O sadece sırf okulunu aksatmaması için. Şöyle bir deneyelim. Gayet sağlıklı. Bunları genelde bizim kargo anlaşmamız olmadığı için sabahları bayağı geziyor. <laughs> Kargoyu yaptıktan sonra her tarafa gidiyorum. P T T, Sura, T N T, her tarafa gidiyorum. Kargo anlaşmam yok. Ya bir yaptık. Kargo anlaşması yaptık arkadaşlar. Bakın iki tane stopu şuna koydum tertemiz. Bak büyük de koymadım. Müşterim, e, müşterim parasını ödeyecek diye. Yani onu da düşünüyorum. Ya adam şu kadar mesela gelecek ya. Adam şöyle getiriyor ya. Şöyle getiriyor. Ya kargo atıyorum otuz lira gelecek, yetmiş lira geliyor. Öyle de olunca maalesef kargo iptal ettik anlaşmayı. Salim videodayım.
Arkadaşlar şimdi ben kapatayım. Bakalım nerede açacağız. <laughs> Görüşürüz. Yapımızı yaptık. Şimdi motordan düşmemesi için motordan düşmemesi için güzel bir paketleyeceğiz. Ondan sonra kargoya gideceğiz. Bugün kargomuz az. Çünkü benim memleket Aksaray olduğu için İç Anadolu'nun tam ortasında kargo gelmedi bugün şansımıza. Hep müşteriler kendi yoldan geçerken bıraktılar. Nasıl? Görüşmek üzere.
Hadi güle güle abi.
Arkadaşlar kargomuzu verdik. Şimdi hazır olan stoplarımızı da paketledik. İşte bunları bekletme sebebimiz havalemiz çıktığında, ücretimiz çıktığında ya da müşteriler geldiğinde işte geri kargolayacağız. Burası hazır olan yerimiz. Farımızı da yaptık. Ustamın eline sağlık. Salim Ustam bu arada.
Merhaba.
Genelde Salim Usta ile birlikte işlemimizi yürütüyoruz. Programımızı, bugünkü programımızı yaptık nasipse. Yeni gelen bir Mini Cooper'ın farları var. Stopları var. Diğer farlar var. Önceliğimiz bugün şu stopları bir aradan kaldıracağız. Şu stopları aradan bir kaldıracağız. Bunları bir yapacağız nasipse. Bunda da iş paylaşımı var arkadaşlar. Zaten tek kişi olacak bir iş değil yani. İşin içinden çıkılmıyor. Ben bunun yamasını atıyorum. Güzelce her şeyini hazırlıyorum. Salim Usta'ma teslim ediyorum. Salim Ustam bunun pürüzünü, zımparasını, yüzeyini komple hallediyor. Tekrar bize geliyor. Bana bu tarafa geliyor. Boyuyoruz. Ondan sonra bitiriyoruz. Değil mi ustam?
Evet ustam.
Durum böyle arkadaşlar. Bugün biraz yoğun geçecek ama kafamız da rahat. Çayımızı da tertemiz demledik. Çayımızı da yudumlaya yudumlaya devam edeceğiz. Görüşürüz. Sonuna geldik. Saat gece on biri kırk geçiyor. Hepsini bitirdim. Bitirdim değil, özür dilerim. Bitirdik. Tek başıma imkanı yok. Güzel oldu. Biraz yorgunluk var. Hatta bayağı bir yorgunluk var. Şöyle. Ama tamamen bitirdik. Acele etmememin sebebi arkadaşlar sabah gördüğünüz gibi stoplar geldi. Onlar hesapta yoktu. on altı tane stop var. Toplu yapılacak. Onu yarın başlamam gerektiği için bitirdik. Biraz da dükkanda topladık elini yüzünü. Salim Ustam kahve yapıyor. Yorgunluk kahvesi yapıyor. İşte böyle. Şimdi eve gideceğim, bir duşumu alacağım.
Daha sonra bir sürü mesajlar var biriken. Onları cevaplamam gerekiyor tek tek. Onları cevaplayacağım. Ortalama saat iki iki buçuk olur. Salim Usta, sence ben sabah kaçta gelirim? <laughs> Yarın büyük ihtimal arkadaşlar Salim Usta abartıyor, on iki değil de on on buçuk arası geleceğim. Çünkü stoplarım var. Bir vlogumuzun daha sonuna gelelim. Hatta vlogu böyle bitirmeyelim. Kendimi gösterdiğimde öyle bitireyim. Stopları göstererek bitirmek istedim. Vlogumuzun sonuna geldik. Vlog mu deniyor Salim Usta?
Evet.
Ha, vlog. <laughs> Artık neyse, kusura bakmayın. İşte bir sanayicinin, bir farcının, bir esnafın günü bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Artık bir dahaki videoda ne yapacağız bilmiyorum. Görüşürüz.